Ne buldun, araba mı? Bunu mu istiyorsun? Bu mu? Çok tatlı. Çok tatlı bir araba buldum Az. Sen yine mi tabak aldın Hafsa? Sana inanmıyorum. Sen bugün çıldırdın galiba. Hafsa. Yeter bu kadar. Gerçekten mi? Şaka mısın? Bakalım şurada çok güzel peçeteler varmış. Bakın arkadaşlar, çok güzeller. Bakalım. Bu da unicorn peçetesi.
Annem var mı?
Unicorn peçeteleri de çok tatlıymış. Aa, pijamaskeliler. Hayvanlar alemi. Uzay konsepti. Mavisiyle mi değiştirdin? Bunu mu beğendin? Bakalım. Ve bir sürü Niloya tabağı ve bardağı. İnanmıyorum sana. Burada rengarenk şapkalar var, gördün mü? Ve simli bir şapka daha varmış. Burada da böyle kedili şapkalardan varmış. Çok tatlılar. Çok güzel süsler ve aksesuarlar varmış burada. Aa, takamadın mı? Sana tamam oldu. Çok yakıştı. Çok güzel oldu. Hadi biz kasaya gidelim. Hoşça kalın. Hafsa bay bay. Görüşürüz. Hafsa görüşürüz.